Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vezkuru iz entum qalilun mustadafune fil ard. Tehafune en yetehattafekümun nas. Feavâküm ve eyyedeküm binasrihi ve razakaküm minet tayyibat leallekum teşkurun. Sure Enfal ayet 26. Rabbimiz Teala Enfal suresinde Bedir zaferini kazanan Müslümanlara seslenmeye, onların onurlarını ve şereflerini artırmaya ve onları uyarmaya devam eder ve onların şahsında bütün dünya Müslümanlarını ve müminlerini. Hatırlayın, vezkuru iz entum kalilun, siz azdınız ey Müslümanlar. Nerede? Mekke'de. Müstedafune fil ard. Yeryüzünde zayıf bırakılmıştınız. Gariptiniz, zayıftınız. Kimse size yardım etmiyordu. Kendi sayınız, gücünüz de kısıtlı idi. Tehafune en yetehattafekümün nas. İnsanların sizi çepeçevre kuşatmasından korkuyordunuz. O insanlar ki en yakın akrabalarınız, dostlarınız, kavminiz, aşiretinizdi. O insanlar ki belki şimdiye kadar birlikte ticaret yaptığınız kimselerdi. Ama şimdi Müslüman oldunuz ve size amansız düşman oldular ve fırsat, fırsat bekliyorlardı sizi bitirmek ve yok etmek için. Ama Allah feavaküm, sizi barındırdı, size yurtlar açtı, Medine'yi lütfetti ve eyyedeküm binasrihi, ve sizi yardımıyla destekledi ve işte Medine'ye kadar korudu sizi ve Medine'de de Bedir zaferini verdi. Ve razakaküm minet tayyibat, ve size tertemiz rızıklar lütfetti Medine'de ve sonra savaş ganimetleri olarak lealleküm teşkurun, umulur ki şükredesiniz, umulur ki Rabbinizin nimetlerine hamdü senada bulunasınız diye. Sure Enfal ayet 27. Ya eyyühellezine amenu. Bir önceki ayetle ilgili Bir daha bir şeyler söyleyecek olursak, yani sadece Rabbim Medine'deki Müslümanlara mı güzel rızıklar verdi? Sadece Medine'deki Müslümanları mı korudu? Hep bütün Müslümanları korumuyor mu? Ve bütün Müslümanlara bir sığınak, bir barınak lütfetmiyor mu? Ve nasıl Allah'ın nimetine şükretmez insanlar? Nasıl Allah'ın nimetine şükretmeyiz biz Müslümanlar? Ya Rabbi bizi şükredenlerden eyle. Sure Enfal ayet 27. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler! La tehunullâhe ve rasul. Allah'a ve Resulüne hıyanet etmeyin. Bunca nimetlerden sonra Rabbim iman edenlere seslendi. Biraz önce açıklama olarak söylediğim sanki acele etmiş oldum. Ey iman edenler! Allah'ın nimetleriyle nimetlenen, Allah'ın korumasıyla korunan, Allah'ın güç ve kuvvetiyle, desteğiyle zayıf durumdan güçlü duruma gelen Müslümanlar, Allah'ın nimetleriyle fakirlikten zenginliğe gelen Müslümanlar, Allah'a ve Resulüne hıyanet etmeyin, hain olmayın, Allah ve Resulüne karşı gelmeyin. O zaman ve tehunu emanatikum ve entum ta'lemun. Bile bile emanetlere de hıyanet etmiş olursunuz. Emanet İslam, emanet iman, emanet Kur'an, emanet sünnet, emanet hadis, emanet hac, emanet namaz, emanet Müslümanca bir hayat, Allah'a itaat. Sure Enfal ayet 28. Ve alemu, bilin ki ey iman edenler, ennema emvalüküm ve evladüküm fitne. Mallarınız ve çocuklarınız bir fitnedir. Bir fitne, bir deneme, bir denenme, bir imtihan. Mal, mülk, evlat sebebiyle Allah'a hainlik yapmayın. Resul'e hıyanet etmeyin. Allah'ın kitabından uzaklaşmayın. Peygamberin sünnetinden, onun örnek yolundan uzaklaşmayın. Çocuklarmış, oğullarmış demeyin. Çocuklar, oğullar nedir ki? Sadece bir deneme, sadece bir imtihan, biraz süs, biraz güzellik. Ama sonuç, eğer size oğullarınız, kızlarınız bu denenmede, bu imtihanda cenneti kaybettirirse, Allah rızasını kaybettirirse neye yarar? Bilin ki ve ennallâhe indehu ecrun azim. Allah'ın katında, Allah'ın yanında büyük mükafatlar var. Çakılıp kalmayın dünyaya, takılıp kalmayın oğullara, kızlara, takılıp kalmayın kendi nefsani arzularınıza.
Bu varlığınızı, bu oğullarınızı, bu kızlarınızı, bu mallarınızı Allah yolunda yürütün ve Allah yolunda feda edin ki oğullarınızla, kızlarınızla, mallarınızla, mülklerinizle cennet nimetlerine ulaşın. Ve Allah katında büyük mükafatlar var, cennetler var. Sure Enfal ayet 29. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, in tettekullah yec'al leküm furkanen. Allah takvayı istiyor bizden ve takvayı gerçekleştirirsek önce Furkan, sonra ve yükeffir anküm seyyiatiküm, sonra ve yağfir leküm, üç tane takvanın karşılığında nimet, nimet müjdeliyor. Ey iman edenler, in tettekullah, hayatı Allah için yaşarsanız, takvalı olursanız, mümin olursanız, Müslüman olursanız, samimi olursanız, Allah'ın sınırında yürürseniz, bir, yec'al leküm furkanen, Allah size Furkan'ı lütfeder. Yani Kur'an'ı, yani sünneti, yani değer yargısını, hayatı güzellikle anlarsınız, güzellikle değerlendirirsiniz. Sizde hak batıl belli olur, sizde hayır şer belli olur, sizde iyi kötü belli olur, sizde adalet zulüm belli olur, sizde özgürlük kölelik belli olur. Yani karışık bir dünya, karışık bir zihin yaşamazsınız. Allah yolunda yürürseniz Allah size dünyayı gözünüzün önünüze, ahireti gözünüzün önüne, bütün dünya problemleri ve çözümlerini gözünüzün önüne açar da ve siz o değer yargısıyla, o Furkan'la dünyayı güzellikle yaşarsınız. Ve sonra ve yükeffir anküm seyyiatiküm, sizin bütün sıkıntılarınızı, problemlerinizi, dertlerinizi giderir Rabbiniz. Sıkıntısız, dertsiz güzel bir hayatınız olur. Af ve afiyette ve yağfir leküm, ve sizi bağışlar Rabbiniz de sonunda cennetlere gidersiniz. Vallahu zül fazlil azim. Allah büyük lütuf sahibi, büyük fazilet sahibi ve büyük üstünlük sahibidir. İşte size bu nimetlerini vaat eder ve size müjdeler verir. Sure Enfal ayet 30. Ve iz yemkuru bikellezine keferu. Ve özellikle Muhammed Aleyhisselam'a ve o özellikle olan tüm Müslümanlara hatırla ey Resulüm, ey elçim, onlar sana, yani kafirler, ve iz yemkuru bikellezine keferu, kafirler sana tuzak kurmuşlardı. Tuzaklarının hedefi neydi? Bir, liyüthbituke, seni hapsetmek Mekke'de.
Ev yahut yaktuluke, seni öldürmek. Ev yahut yuhricuke, seni ülkenden, kentinden, şehrinden, dünyaya gelip şu ana kadar yaşadığın bu yurdundan çıkarmak. Üç hedefleri vardı kafirlerin. Toplandılar, toplandılar. Dediler ki ne yapalım? Bak birer birer Müslümanlar kaçıyor. Medine'ye gidiyorlar. Bir de bu kaçarsa, elimizden kaçarsa biz ne yapabiliriz? Şimdi ne yapalım? Daha Mekke'de işte Efendimiz hakkında konuşuyorlardı. Birileri dediler ki hapsedelim. Birileri dediler ki öldürelim. Birileri dediler ki gitsin başka yerlere sürgün edelim. Ve yemkurune, tuzaklar kurdular. Ve en son en kötüsünü tercih ettiler zalimler. Ve öldürmeyi seçtiler. Ve bütün kabilelerden savaşçı kimseleri seçtiler. Ve Efendimizin evini kuşattılar. Ve hepsi birlikte Efendimiz'e sabahleyin saldıracaklar. Ve böylece Haşim oğulları Peygamberimizin sülalesi de onların hiçbirinden bir şey isteyemeyecekti. Ve hedefleri böyleydi. Tuzakları böyleydi ve yemkurune. Ama ve yemkurullah, Allah da tuzak kurdu. Vallahu hayrul makirin. Tuzak kuranların en hayırlısı Allah'tır. Onlar tuzak kurdu Efendimiz'i öldürmek üzere. Allah tuzak kurdu Peygamberimizi, Efendimiz'i kurtarmak üzere. İşte evinden selametle çıktı gitti. Yerine Ali Efendimiz kaldı ve Efendimiz evini terk etti. Onlar çepeçevre Peygamberimizin evini kuşatmış oldukları halde. Sonra Ebu Bekir'in Efendimizin evine gitti. İkisi birlikte Mekke'yi terk ettiler. Sevir mağarası, sonra Medine ve işte Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kurduğu tuzakla kurtulurken Mekkeliler, kafirler tuzaklarına yenik düştüler. Allah'ın tuzağına yenik düştüler. Sure Enfal ayet 31. Ve izâ tutla aleyhim âyâtuna, onlara ayetlerimiz okunduğu zaman kalu dediler ki kad semî'nâ, işittik, evet tamam ne var? Lev neşâ'u, dilesek lekulnâ misle hâzâ, biz de böyle şeyler söyleriz dediler. İn hâzâ illâ esâtirul evvelin, senin okudukların geçmişlerin masallarından başka bir şey değil.
Allah'tan korkun be hey zalimler, be hey Mekkeliler, be hey dünyalılar. Nerede böyle şeyler söyleyebilecek misiniz? Söyleyin bakalım görelim. 1400 yıldır aynı şeyleri söylüyorlar. Biz de söyleriz Kur'an gibi, biz de söyleriz Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği şeyler gibi. Haydi söylesenize. Allah gibi kim söyleyebilir? Allah'ın kitabıyla insanların sözlerinin farkı, Allah'la insanların farkı gibidir. Allah ve insanlar ne kadar farklıysa Allah'ın kitabı ile de insanların sözleri o kadar farklı. Ama yine de bu sözü söylemekten vazgeçmediler. Geçmişlerin masalları, biz de böyle şeyler söyleriz demekten. Sure Enfal ayet 32. Ve izkalu, dediler ki Mekkeliler, dediler ki dünyalar, Allahümme in kâne hâzâ huvel hak. Ey Allah'ım, bakınız Allah'a yalvarıp yakarıyorlar. Ey Allah'ım, in kâne hâzâ, bu peygamber, bu Kur'an, huvel hakku min indike, gerçekten senin katından haksa, hak bir elçi ise bu Muhammedül Emin, hak bir kitapsa bu Kur'an, feemtir aleyna hicareten mines sema, gökten bizim üzerimize taş yağdır. Allahümme fazna, ne akılsızlık. Rabbimiz diyor ya bunların aklı yok. Evi'tina bi azabin elim, yahut bize acıklı bir azap gönder. Akılsız böyle söyler. Söylesenize be hey akılsızlar. Ey Allah'ım, eğer bu elçin haksa, bu Kur'an haksa, bizi bu hakka döndür, bu hakka iman etmeye, bu hak yolunda yürümeye başarılı kıl deseniz ya. Gariptir ki böyle demediler de bizim üzerimize ateş, azap indir ve bizim üzerimize semadan taş yağdır dediler. Sure Enfal ayet 33. Ve ma kânallâhu liyuazzibehum ve ente fihim. Rabbimizin lütfuna bakın. Rabbimiz Erhamur Rahimin, bağışlayan, merhamet eden. 13 yıl böyle dediler. Ve Rabbim 13 yıllık yasasını uyguluyor. Diyor ki, önceki peygamberlere de uyguladığı yasa buydu zaten.